You're the king, you're the one, you're the best, MARSUPİLAMİ. In the jungle there's no rest, MARSUPİLAMİ. Up and down, all around, MARSUPİLAMİ. Now come and dance with me. Uba, uba, MARSUPİLAMİ. Uba, uba, MARSUPİLAMİ. Uba, uba, MARSUPİLAMİ. Uba, uba.
Herkes hazır mı?
Hepinizi yeneceğim.
Sen öyle san Jenny.
1, 2, 3, başla! Son tur!
Hı?
Siz iyi misiniz? Yaralanan var mı?
Marsu gerçekten de çok güçlü görünüyor.
Aa, bu bir şey değil. O ormanların kralıdır. O herkesi ve her şeyi yener. Bir keresinde bir arkadaşımla mağarada mahsur kaldık. Ve bir jaguarla dövüşmek zorunda kaldım. Her şey çok kötü görünüyordu.
Ha?
Kocaman kayalar mağaranın girişini kapamıştı. Kayaları oynatabilmek için ancak bir vinç
Ve sonra Marsu
Ve sonra
gerekiyordu.
hepsini bir üfürükle paramparça etti.
Marsu hepsini bir üfürükle paramparça etti. Evet, ormanınız. Hep ormanınız hakkında konuşuyorsunuz. Ama biz ormanı hiç görmedik.
Evet, bu doğru. Ne düşünüyorum biliyor musun? Sen asla ormana gitmedin.
Evet doğru. Madem o kadar harika bir yer neden bizi davet etmiyorsun?
O zaman gel ve kendin gör.
No, evet. <laughs> Harika, yarın geleceğim.
Tamam güzel, yarın görüşürüz.
Merhaba baba.
Bir saniye bekle. Senin ev ödevin yok mu?
Evet ama çok değil. Önce Marsu ile önemli bir projemiz var. Ha?
Marsu ile süper önemli projeler üzerine çok vakit geçiriyorsunuz gibime geliyor. Ama ödevlere gelince hiç zamanı yok niyeyse.
Aa, sadece bir saate ihtiyacımız var. Söz veriyorum çok sürmez. Sonra ödev.
Pekala ama sadece bir saat.
Teşekkür ederim baba.
Bibi, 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 Bibi.
Merhaba millet. Evet, yarın çok güzel bir program olacak. Hatırlanacak bir gün olacak. Onlara hünerlerimi göstereceğim.
Marsu! Leo! Leo!
O seslenen babamdı değil mi?
Leo!
Sanırım o babamdı. Neyse ben eve gidiyorum. Ha? Ha?
Al bakalım.
Ah, ha.
Hopi. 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 Bibi, baba, Bibo. Bibi, baba, Bibo.
Şu Bekalayva inanamıyorum. Annemle babama söyleyene kadar bekle.
Bilmek istemiyorum. Nedense hep bir jaguar saldırısı oluyor. Veya o avcı. Neyse sen yarın evden çıkmıyorsun. Ev ödevini yap ve kız kardeşine bak. Annem ve ben şehre gidiyoruz, tamam mı?
Ne? Yarın mı? Ama bu imkansız. Bütün arkadaşlarımı buraya davet ettim.
O zaman telefonu al ve iptal et.
Hayır. Telefonu al ve iptal et. Ne? Ne? Komik duruma düşeceğim. Hayır, huba hop yok. Babam beni cezalandırdı. Yarınki işimiz battı. Çocuklar beni mahvedecek. Bütün okulu benim bir zavallı olduğuma inandıracaklar.
Hayır, inanamıyorum. Dostum kendine gel. Bu inanılacak gibi değil. Berbat bir mazeret. Tek yapabildiğim bu mu yani? Bekle, Rudy ve Jenny'e söyleyeceğim. Bizim ormanda yaralanmamızdan korkuyor.
Biliyordum. Bizi kandırmaya çalışıyor.
Evet, ne saçma bir mazeret.
Emin olun ki iptal edecek.
Ne konuşuyorsunuz siz orada? Hiçbir şey iptal etmiyorum.
Öyleyse ne yapıyoruz?
Emin değilim. Ben düşünüp sizi tekrar arayacağım. Tamam mı?
<laughs> Tamam.
Tamam.
Ne yapıyorum ben? Tam bir budalayım. Babam yakalarsa hayatı bana zindan eder. Bütün bu olanlar o sürüngen Bekalive yüzünden.
Bu cihazı denemek için 3 yıl para biriktirdim ama içinde bir bıçak bile yok. Ha? Orada biri mi var? Ho ho! Buradayım, buradayım. Aa, hayır. Hayır, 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 hayır. Seni mahvedeceğim Marsupilami. Aa! Oh!
Şimdi akıllı bir kız ol bakalım.
Akıllı kız.
Dikkat et hayatım, 7'ye kadar dönmüş oluruz.
Ve bu gece ev ödevini kontrol edeceğim, anlaşıldı mı?
Evet baba.
Hoşça kalın canlarım.
Görüşürüz.
Güle güle.
Görüşürüz.
<laughs> Sen burada kal, tamam mı?
Hobi. Hobi. Bibi. Baba baba. Hobi.
Bayan Marsu nerede? O da gelecekti. Ben Zoe ile ne yapacağım?
O nerede? Burası doğru yer mi?
Evet, eminim öyle dedi. Ha, evet işte orada.
Aa. Aa.
Oh.
Ha?
Vakit geldi. Mesele ne? Çok berbat görünüyorsun.
Yok bir şey Jenny. Geliyor musunuz?
Kız kardeşin oraya nasıl gider?
Annemle babam 7'ye kadar dönmüş olacak. Ama benim 5'te evde olmam gerekiyor. Hala ev ödevimi yapmadım. Dün yapmalıydım. Bekalay bize saldırdı. Çok komik bir teçhizat giyiyordu. Çok komikti. Bir çeşit tam donanımlı ninja gibi. Marsu'yu tuzağa düşürdü ve çocukları kaçırmaya çalıştı. Çok kötü bir durumda kaldı.
Ta ki Marsu onu bir üfürükle yere serene kadar.
Aa, çok komik. Bayan Marsupilami için iyi bir kız ol.
Bayan Marsupilami.
Hadi gidelim Marsu.
Ay, yalnız bırakmaya korkmuyor musun?
Aa, hayır. Bayan Marsu ona daha önce defalarca baktı. Hadi gidelim. Herkes beni takip etsin.
Görüşürüz.
<laughs> Wow! Ha?
Ha?
<laughs> Tamam. Ağaçlarda ne kadar iyi olduğunuzu görelim bakalım. Son çıkan kaybeder.
Hiç adil değil. Tırmanmayı bilmem ben. Aa! Aa!
Ha?
Yuppi!
İki şeker, siyah kahve ve iki tane şeker.
Yuhuu! <laughs> Demek ki ben bunları yapıyormuşum değil mi? Umarım iyi hissediyorsunuzdur. Çünkü bu daha başlangıç.
Ah, sakin ol oğlum, sakin ol, tamam. Al. Oh, hayır, yapma, yapma, yapma.
Hubi.
<laughs> Bravo.
Başardım, başardım.
Marsu geliyorum. Hu hu.
Hoppa!
Oh. Oh. Ah, oh, oh. Oh.
Ha?
Merhaba Marsu.
Çantanda ne var?
Gerçekten çok iyi.
Huppi.
Tamam güzel. Şimdi başka bir şey yapalım.
Tamam ama ne gibi? Çünkü şimdi...
Yapmak istediğim şey Yunusları görmek. Marsu'nun tanıdıklarını.
Evet, güzel, iyi fikir.
Evet, güzel. Harika bir fikir.
Onları bulmak kolay olmayabilir. Zaten şimdi çok geç oldu.
Hayır.
Üzülme, hadi gidelim.
İyi tamam ama onları bulacağımızın garantisi yok.
Belki de bu sarmaşığı koparabilmek için itici güç sistemini kullanabilirim. Ah! Oh, oh, oh.
Oo, Yunuslar.
Huhu, Daphne, Delphi, hey Yunuslar.
Hey, hadi çıkın ortaya.
Aa, unutmuşum, sizi duyamazlar. Onları sadece Marsi getirtebilir. İşte oradalar. Bakın gördünüz mü?
Hey, beni bekleyin. Aa! Aa! Aa!
<laughs> Şuraya bak.
Oh, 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 oh. Sürpriz! Şaşırdın mı? Aslında seni paspas yapmak isterdim ama beni kurtardığın için ben marsupilamilerin peşine düşerken burada kalıp çürüyebilirsin diye düşünüyorum.
Hubi. Hubu bu bu. Bibi, hubi, bibi.
Hadi Daphne.
Hadi Daphne.
Daha hızlı Delphi, daha hızlı.
<laughs> Daha hızlı Delphi.
<laughs>
Bu harika. Umduğumdan daha da güzel.
Size söyledim. Benim ormanım en iyisi. Ama şimdilik bu kadar. Eve gitmek zorundayım.
Ne?
Hayır, daha yeni oynamaya başlamıştık ama.
Ama sizi uyardım. Ev ödevim var. Bunun yanında Zeo'yu Marsularla evde çok uzun süre yalnız bırakmak istemiyorum.
Evet ama bizim ödevimiz yok. Ailen dönene kadar oynayabiliriz.
Evet, bu doğru. En azından bir saatimiz var.
Desteğiniz için teşekkür ederim. Tamam, bir saat içinde evde olmalıyız.
Aha, demek ki marsupilamiler ormanlarda yalnızlar.
Tabii.
Ne gündü.
İşte bu tam sana göre.
Bayan Marsu.
Oh, oh,
Sen git, ben Marsu'yu çağırayım.
<laughs> Dikkat et. Tutmaya devam et. Hazır mısın?
Hey, ne oluyor Marsu?
Acele edin.
Ahaha! <laughs>
Abi.
Bu baş belalarından kaç tane var?
Ha? Hı? Ha? Ha?
Ah, bu sefer kurtuldum galiba. Oo! Hadi, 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 hop, hadi, hadi.
Koku mu aldın Daphne?
Marsu, Leo, işte onu yakaladık.
Oo!
Ha?
Oo, oo, oo. Bırak beni, bırak beni, bırak gideyim, bırak dedim sana, bırak beni, bırak beni, bırak, bırak, bırak dedim. Bırak beni, ne yapıyorsun?
Bravo Marsu.
Bravo Marsu!
Marsu.
Yaşasın! Çok iyi.
Baba.
Oh, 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 oh. Oy, oy, oy. Aa, göreceksin Marsupilami. İntikamımı alacağım. Mutlaka alacağım. İntikamımı alacağım.
Daha hızlı Marsu, daha hızlı. Umarım annem ve babam bizi görmez. Eğer görürlerse mahvoldum demektir.
Hadi üzülmeyin. Hepsinin iyi olduğuna eminim. Neredeyse vardık.
Yarın görüşürüz Leo, harikaydı.
Evet, hatırlanacak bir gündü.
Teşekkür ederim. Şimdi gidip ders çalışıyormuş gibi görünmeliyim.
Yine gideceğiz değil mi?
Tabii ki söz veririm. Gidin artık. Ha?
Görüşürüz.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Ha? Geliyorlar. Aa.
Ne? Ofisim, eşyalarım, monitörlerim, icatlarım. Seni mahvettim!
Gerçekten balistik inceleme yaptırdı. Özellikle bilgisayarlarının patladığını görünce 3 ay dışarı çıkmama cezası aldım. Okulda kahraman olmak için ağır bir bedel gerçekten. Neyse, Bekalay'ı durdurduk. Önemli olan da buydu. Umarım bu sefer mesajı almıştır.